bir Mart yerel seçimler var. Yerel seçimler öncesi Sayın Genel Başkanlarımız Cumhur İttifakı olarak Türkiye Yüzyılı Belediyeciliğinde hangi illerde, hangi ilçelerde ittifak olarak seçimlere gireceğimize karar verdiler ve Akşehir içinde Cumhur İttifakı'nın AK Parti ve ittifak adayı olarak şahsımı aday gösterdiler. Ben bunun için müteşekkirim genel başkanlarımıza. Allah onlardan razı olsun. İnşallah mahcup etmez bizleri. Evet dostlar, iki bin iki yılından bu tarafa sürekli geliyoruz. Değişik vesilelerle geliyoruz. Biliyorsunuz bizim kurucu yönetim kurulu üyesi ve geçmiş ilçe başkanlarımızdan rahmetli Ekrem Çavdar Karabulutluydu. Daha sonraki süreçte Necati kardeşimizle biz İl Genel Meclis üyeliği yaptık, birlikte çalıştık. Ve gerçekten Karabulut bize hep sıcak davrandı. Birinci sırada oy verdi. yüzde doksanın üzerinde oylar verdi. Ama biz bunu karşılıksız bırakmadık ve en fazla yatırımı ve hizmeti biz de Karabulut'a sunmak için elimizden geleni yaptık. Veriler hepsi burada. İnşallah bundan sonraki süreç içerisinde de bunu devam ettireceğiz. Biliyoruz ki inşallah Allah'ın izniyle sizlerin de sayesinde bu süreci en üst seviyede tamamlayacağız. Dün bizim geçmiş dönem Gençlik Vefa programı vardı. Gençlerde Erkek Parti'nin kuruluşundan bugüne kadar olan o süreç içerisinde var olan gençleri gördük. Ve gerçekten ben duygulandım, heyecanlandım. Şuna inanıyorum ki bizim Akşehir'de belediye başkanlığını kazanmayla ilgili bir sıkıntımız, bir derdimiz yok Allah'ın izniyle. Bizim derdimiz yüzde ellinin üzerine çıkmak. Ve bunun için de el birliğiyle mücadele edeceğiz. Yapılması gereken ne varsa omuz omuza birlikte çalışacağız. Siz bize güç vereceksiniz, biz de size hizmet edeceğiz Allah'ın izniyle. Çünkü biz bunu geçmişte gösterdik. Hiçbir şekilde sizi kandırmadık, size yalan söylemedik. Belki söylediklerimizin bir, bir kısmını gerçekleştirebildik. Gerçekleştirilemediklerimiz mutlaka olmuştur. Ama bunun da kendi içerisinde mutlaka geçerli bir sebebi olmuştur süreç içinde, zaman içerisinde. Allah'ım bizleri sizlere mahcup etmesin diyorum. Ben şöyle, yani siyasi konuşma belki süreç devam edebilir ama dedik ya, hizmet için varız her şey siyasette. Yapılan hizmetlerle ilgili biz Akşehir Belediye'mizden yaklaşık son beş yılla ilgili bir biyografi aldık veya hizmet listesi. Yapılanları belediyemiz bize şu şekilde vermiş. Bunlara itiraz olan varsa da mutlaka cevap vereceklerdir veya bize dönecektir. Bozulan asfaltın, asfalt yollarının yaması her sene düzenli olarak yapılıyor demiş belediyemiz. Kilitli parke taşları tamiri her sene düzenli olarak yapılıyor.
Arazi yollarına greyder ile bakım her sene düzenli olarak yapılıyor. Bazı yollara dere malzemesi silinmiş. Mevsimlik işçilerin kaldığı yere V C banyo ve çevre düzenlemesi yapılmış. Çöp yeri olarak kullanılan alana dolgu yapılmış. Yeşil alan çalışmaları yapılmış. Mahalle giriş yolu düzenlemesi kısmen yapıldı. Büyükşehir taraf, Belediyesi tarafından yapılan yatırımları sıralamış arkadaşlar. KOSKİ tarafından kanalizasyon ıslah çalışması yapıldı. KOSKİ tarafından içme suyu depo bakımı ve skat sistemi kuruldu. KOSKİ tarafından yeni sondaj kuyusu yapıldı. KOSKİ tarafından terfi hatları kuruldu. KOSKİ tarafından içme suyu depolarına klor cihazı takıldı ve düzenli klor verilip tahlilleri alınmaktadır. Kanalizasyon yapımı sırasında bozulan yolların yapımı işi KOSKİ Yol Şube Daire Başkanlığı tarafından yapılmış otuz iki bin metrekare. Kanalizasyon ve içme suyu altyapı çalışmaları nedeniyle bozulan yollara asfalt yapılmış altı bin metrekare. Yeni yerleşimde içme suyu boru çapı büyütülmüş beş yüz metre. Mezarlık bakım onarımı temizliği her yapılıyormuş. Park yapıldı demişler. Onun dışında biz sahada Cumhur İttifakı'nın bir kanadı olarak, iktidar olarak AK Parti'deki teşkilattaki arkadaşlarımız daha önce sahaya gelip ziyaret ettiler. Sizlerin ve muhtarımızın talep ve isteklerini, şikayetlerini bir ön rapor olarak bize verdiler. Bunun dışında varsa da yine sizle burada paylaşacağız. Önümüz açık. Saat daha dokuz. Evet. Talepler de terfi motorunun arızası ve boru hattının değiştirilmesi, köprü kanalizasyon borusu. Talep buymuş. Pancar yeni kota sorunu. Evet. Doğru gözden gelen kanalizasyon hattında patlaklar var. Arazide pislik çıkıyormuş. Ortaköy'e giderken çöp yerinin etrafının çevrilmesi, pislikler uçuyormuş burada. Mahallede bazı sokaklarda olmayan kilitli taş yol yapımı varmış. Yaklaşık otuz sekiz bin metrekareymiş bu da. on altı kilometre tarla yolu, kumlama atsız altı Konya yolu, Koca yol. Sığır yolu gibi demiş.
Yani bu
Bu mevkilerde bu talep gelmiş. Evet. Çok amaçlı salon arsa tahsisi muhtara ait. Bunu anlamadım.
orada bir belki yanlış ifade olabilir. Biz çok amaçlı salon yapımı için bir arsa tahsisi istemiştik belediyeden. Yani e, bunun e, talebi.
İçme suları bulanık geliyor. Hat sonlarına temizlik demiş. Evet. Bizdeki talep edilen liste de bu. Şimdi karşılıklı interaktif şekilde bu sohbetimize devam edeceğiz. Eğer izin verirseniz oturmak istiyorum.
Buyur, buyur. Şeye, sulara e, kloru çok katıyorlar.
Buyurun.
Bütün millet araziden, arsiyenlerden su getiriyor.
Mehmet, notlarını kim alıyordu bizde?
Bu klorun biraz daha kesilmesini yani biraz.
Yani şöyle bir şey, klor kesildiği zaman da başka şeylerde mutlaka oluyordur. Yani onun bir bilimsel bir verisi, analizi vardır. Hacı abi, yani orada iki gün sonra da farklı şekilde günlerde mikrop, her türlü mikrop oluşuyor. Bence bilen insanlara bırakmak lazım. Onu kendimiz değil de onun ayarı ile ilgili
Tamam.
kontrol ediyorlardır yani onu şekilde. Evet. Bunun dışında var mı bize söyleyeceğiniz, söylemek istediğiniz? Muhtarımın elini liste çok vallahi. <laughs> Buyur. Olmaz. Çıplak sesle öyle anlaşılmıyor.
Şimdi e, belki bir hani e, da şey oldu herhalde. iki yüz elli metre drenaj.
Muhtarım yakın tut biraz.
Tamam. iki yüz elli metre drenaj belediye tarafından değil derneğimiz tarafından yapıldı. Ee, Kur'an kursu ve sağlık ocağının bakımı da yine Kardeş Derneği tarafından yapıldı. Herhalde orada bir yanlış anlaşılma var başkanım.
Vallahi belediyenin verdiği liste biz vermedik orada.
Heh. Banyo tuvalette de yarı yarıya yaptık. Ee, bir kısmını başkanım karşıladı, Allah razı olsun ondan. Bir kısmını yine dernek üstlendi. Giriş yolumuzda hala yapılmadı. Ee, giriş yolumuza çiçeklik sözü vardı e, belediyemizin ama onu başaramadık. Yani sizin giriş yolu düzenlemesi dediğiniz bizim ana caddemiz. O da henüz daha yapılmadı. Ee, tarla yollarında da bundan önce başkanım bize greyder, kamyon ve e, buldozer takviyesinde bulundu. Biz de Allah razı olsun Karabulutların özverisiyle on altı kilometre tarla yolunu kendi imkanlarımızla kumladık. İmece yoluyla. Şimdi geriye kalan buraya yazdığımızda on altı kilometre yol. Ee, ben emeği geçen herkesten, yatırım veren herkese yine teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Buyurun. Çok özür dilerim başkanım. Bu arada e, taleplerimin arasına, taleplerimizin arasına geçmemiş ama bizim KOSKİ'ye talep ettiğimiz altyapı sorunumuz var. Bazı mahallelerimizin hala altyapısı yok. Su altyapısı yok. En son otuz sekiz bin dört yüz bir sokaktan başlayarak dört yüz üç, dört yüz dört, dört yüz beş diye giden dört yüz dokuz sokağa kadar olan altyapıyı geçen yıl yaptık. Fakat onun üzerinin yapılması gereken kilitli taşı hala duruyor. Onun haricinde köy içinde otuz sekiz bin dört yüz yirmi dört sokak olması lazım.
Muhtarım sen de çocuğu doğuruyorsun, büyütüyorsun, yaşlandırıyorsun. Dur yavaş yavaş hepsine gözünü seveyim.
Özür dilerim. Özür dilerim. Son olarak
Yeni mahalle açılmış.
son olarak efendim iki tane güzergahım var. Birisi Hacı Emmi'nin güzergahı. Buranın hem köy yerleşim alanına katılmasını istiyorum. Orada evler var. Hem de su altyapısının, diğer altyapılarının talebi var. Bir diğeri de otuz sekiz bin dört yüz sokağın devamının su altyapısı talebimiz var. Teşekkür ederim.
Mu, mu, muhtarın dersine iyi çalışmış. Vallahi sokak numarasını biz bilmiyoruz şimdi ne olduğunu, sen söylüyorsun, biz de dinliyoruz yani. Ha, yani öyle olmuş ki otuz sekiz bin dört yüz sokak neresi bilmiyoruz. Yani nerede açıldı, nereden gitti bilmiyoruz. Şu var. Hacı amcacığım şundan emin ol. Siyaset dediğimiz gibi insana hizmet etme sanatı. Şundan emin olun, biz samimi olarak. Niye? Çünkü şu var. Tövbe haşa. Hocalarım beni affetsin. Ben öyle diyorum. Yani Allah affetti. Tövbe yarabbi. Teşbihte hata olmazmış. Allah kullarının hepsini yaratıyor. Kanada'dakini de yaratıyor, Amerika'dakini de yaratıyor, Müslümanları da yaratıyor. Ama cennetine Müslümanları koyuyor. Biz de diyoruz ki siyaset herkese hizmet edecek. Ama kendine destek verenlere, iktidar yapanlara daha fazla hizmet edecek. Bu bizim şiarımız. Kim ne derse desin. Yani genel siyaset, genel yatırım, genel hizmet tamam. Ama biz de beraber yürüyen insanlar da burada ayırırız, ayrıcalık gösteririz. Bundan emin olun. Yani bu süreç içerisinde gelen talepleri elimizden geldiği kadar samimi olarak söylüyorum yapacağız. Hiçbir mazeretimiz olmadan yapacağız. Niye? Sonuçta beraberiz, gönüldaşız biz. Aynı yeri, yani aynı yerlere bakıyoruz. Hedefler aynı, milli manevi değerler aynı. Bunu biz yadsıyamayız. Bu samimi olarak inanın buna yani. Biz bir şey diyen oldu mu sanki? Yok değil mi? Çay cami. Evet. Bir şey mi var? Buyurun.
Başkanım biz yok teşekkür ederim. Bu köye en acil kadastro istiyoruz. Kadastramız bütün halkımız perişan yani. Bir şey yapamıyoruz. Alım yapamıyoruz, satım yapamıyoruz. Dedemden kalan mallarımız da şey tapusu yok. Biz acilen sizden çok rica ediyorum. İnşallah baş, şey olur gelirseniz bizim köyümüze bir e, kadastro, tapu kadastro gelmesini rica ediyorum.
Hacı hocam, Allah razı olsun. Siz bize güç vereceksiniz. Biz de inşallah yapacağız.
İnşallah.
Şimdi şu, ben onu şöyle biliyorum. Daha önceki dönemlerde milletvekilimizin de beraber olduğu dönemde buradan kadrosa geçtiğini ben biliyorum. Yani yetmiş dörtte geçti.
yetmiş dörtte geçti.
Bununla ilgili yani kadrosların yapılmasıyla ilgili sanki bir çalışma olmuştu muhtarım. Ben yanlış bilmiyorum. Şeyle genel bu Ç K S kayıtlarıyla ilgili bir ha.
Şimdi bizim esas sorunumuz şurada. Biz kadastroyu lokal istiyoruz. Yani bazı sülalelerin kadastro sorunu var. Zamanında mal paylaşımı yapılmadığı için mesela Hacı Mehmet'in de e, dahil olduğu Hacı Mehmet sülalesi var.
Yüzde kadar tarlası var, onda kadar tapusu yok benim.
Mesela biz normalde yol olarak kullanılan şey çok e, yer, yola terk edilmiş yer, büyük dedenin üzerinde tarla gözüküyor. Mesela biz bunu aşamadık. Kadastro kanununda kadastro geçen bir yerden ikinci bir defa kadastro geçemeyince dair bir hüküm var. Biz yirmi iki A maddesinden de faydalanmaya çalıştık ama yirmi iki A maddesi bunu kapsayamadığı için Sayın Vekilimiz o zaman uğraştı. Biz Kadastro Genel Müdürlüğü'ne de gittik Ankara'ya. Biz bu sorunu bir türlü aşamadık. Bunun için bize gerekli olanın torba yasada bir tek maddenin olduğunu söylediler.
Vallahi şimdi siz bizim boyumuzu aşan şeyler söylüyorsunuz. Ne var şimdi? Sayın bu konuları Devlet Bahçeli gündeme getiriyor. Biz de yapıyoruz yani. Onu artık Cumhur İttifakımıza söyleyeceğiz. Yani şimdi ittifak, yani Devlet Bahçeli gündeme götürdüğü zaman Cumhurbaşkanımıza uyguluyor yani. Ne diyeyim şimdi? Şimdi bu konu bizi aşan bir konu.
Biz buna ama dört yıldır uğraşıyoruz. Bir türlü yani yol alamadık.
Vallahi işin bozuk ya. Dört yılmış bak başkanına göre. İhale başkanımda. <laughs> Evet, takip edeceğiz inşallah. Buyurun. Yanlış bilen bir şey var.
Bu köpekler toplanmadı başkanım. Sabah namazı kılan adam çocuğunu buraya minibüse kadar getiriyor. Daha beş yüz metre ileriden. Köyün içi köpek dolu.
Şehirde biz de muzdaribiz, köyde siz de muzdaripsiniz bu işte. <laughs> Evet.
Abi yetkiniz yok ama
Yok yok şöyle. Şöyle bir müjdeli haber vereceğim, bundan emin olun. Meclisten şu anda, meclis kapanmadan önce bununla ilgili bir yasa çalışması var. Yasada çıkacak Allah'ın izniyle inşallah. Ee, şöyle, önce bir dört beş ay bakım merkezinde tutulacak, sahiplendirilmeye çalışacak, sahiplendirilmezse iptal edilecek deniyor. Tasarımın bu şekilde olduğu söyleniyor. Yani süreç bu şekilde inşallah. Öyle olmazsa da biz şunu yapacağız Allah izin verirse. Ne kadar suç işlersek işleyelim. Bu bizim köpek e, merkezinin, toplama merkezinin konfor otel bayağı konforlu yani. Onun çevresindeki arazileri kiralayacağız. Bakacağız yani ne olursa. Hayvanların doğal yaşam alanı olarak orası olması gerekiyor. İnsanların yanı ve yeri değil. Yani yaratılış gayesi önce insanla onun dışındakilerin tamamı insana hizmet için. İnsanın hayatını kolaylaştırmak için yaratılmış. Biz buna uyacağız. Bu Allah'ın emri. Hiçbir canlıya karşı bir kastımız yok. Ama popülasyonu bozduğunuz zaman, ben akşamleyin bir veteriner arkadaş vardı. on bine yakın köpek olduğunu söylüyor. Yani bu, bu vahşet bir şey. Yani bu ne çocuk dayanır buna ne insan dayanır. Yani onun için buyurun.
Başkanım ben bu şeyi dile getireceğim. Düne kadar dün telefonları hep kapattılar. Ee, burada KOSKİ'yi açtık. KOSKİ Karabul komple gitti. Belediye başkanına da açtık, kapattı telefonu. Başkanımıza da açtık. Milletvekilimize de açtık. Telefonlarımız bizde kapalı. Bu Karabul'un akıbeti ne olacak hocam? Beş tane birden koyun kapı yapıldı burada.
Vallahi birileri istemiştir. Muhtemelen ki muhtarım istemiştir.
Yani bu beş tane, biz, bizlere bakma, bizler altmış altmış beş yaşına geldik.
Muht,
Bizim neslimiz ne olacak onun?
muhtarım istemiştir. Devlet yapmıştır. Şimdi devlet
Muhtarımız istemedi. Muhtarım karşı geldi.
yok. Niye karşı gelsin ki?
Evet, e, şimdi burada e, şunu alakalı başka
Hukuki süreç devam ediyor. E, iki e, yerde mahkememiz devam ediyor. Şimdi bizim talebimiz şuydu yani.
Muhtarım, Muhtar, Muzaffer, bu kıyı kenar çizgisinde bir dile getirir misiniz başkanım?
Bitti. Kıyı kenar çizgisi çözüldü amcacığım. Hiçbir şu anda sıkıntı yok.
Kuru göl, kuru göl, kuş cenneti oldu.
Sıfırlandı. Ayrı ayrı ayrı. Amcacığım şunu belki sizin bilginiz yok ama kıyı kenar çizgisinin içerisinde hiçbir arazi kalmadı şu anda.
Var, var efendim, var başkanım.
Yok yok. Muhtarım var mı?
Var efendim, var.
Kıyı kenar, kenar çizgisi içerisinde arazi kaldı mı çık?
Ben kıyı kenar çizgisi içinde iki sene ceza aldım, beş sene erteleme.
Şu anda e,
O e, önceydi işte.
şimdi e, son çıkan e, şey kanunda e, biz e, uygulama bekliyoruz inşallah.
Kanun.
Yani o sorun yani yüzde seksen, yüzde doksan oranında çözüldü. Sadece altta kalan hani lot farkıyla altta kalan bazı ufak arazilerimiz kaldı.
İkinci tebliğ yani bizim
Onun haricindeki bütün arazilerimiz hemen hemen kurtuluyor. Yine emeği geçen özellikle Salih Başkan bu işte çok emek geçti. İyi de öldür, hakkını yeme. Salih Başkan çok uğraştı bu işe. İlk başından bugüne kadar
milletvekilimiz olmasa o da bir şey yapamaz. O gündeme getiriyor orada yani top, şimdi topu atarken tacı, tac, tac, tacı atma muhtarım yani hakkını teslim et.
oralarda milletvekili de uğraştı ama Salih Başkan'ın çok geldi. Allah razı olsun. Hepsinden kimin eli değdiyse başkanım, kimin eli değdiyse hepsinden Allah razı olsun.
Eyvallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ama biz bunu şimdi saha çalışmasını bekliyoruz yani.
Hı.
Daha henüz askıdan yeniydi. E, seçim telaşına girince muhtemelen seçim sonrası sarktı diye düşünüyorum ben. Saha çalışması başladığı zaman e, arazilerin kime ait olduğu çalışması, bilirkişi çalışması başlayacak. Ondan sonra da hızla sahiplerine iade edecek inşallah.
Yani ikincil mevzuat dediğimiz kanun çıkmış, bunun uygulama yönetmeliği ve tebliği çıkacak. Orada da bir problem yok. Kanun çıktıktan sonra çözülür Allah'ın izniyle. Biz üreteceğiz, üreterek yani hiçbir şey boş kalmayacak, biz üreteceğiz Allah'ın izniyle, sıkıntı olmayacak. Evet, şimdi üstadım, hacım, bu dediğiniz hukuki sürece gitmiş. Yani mahkemelerin ne diyor ya, hukukun kestiği, kanama, adaletin kestiği, parmak kanamaz diye. Ya bu boşuna şimdi karşılıklı polemiğe gireriz. Ya siz beni üzersiniz, ya ben sizi üzerim. Hiç girmeyelim bu konuya, mahkemelikmiş de.
Senin sokağın mı? Orası taleplerin içinde var zaten.
Şimdi şöyle, bu saatte yağmur yağıyor ve asfalt yapma şansınız yok.
Oranın tamamen yenilenmesi.
Mümkün değil. Yani. Ha, ha, haklısın. Niye? Burada bir muzdariplik var. Yani bir mağduriyet bu. Mağduriyetin gidermesi lazım. Ama teknik olarak şu anda bu mümkün mü? Mümkün değil. Niye? Altı çöküyor. Bakın çevre mahallelerde biz geçen hafta içerisinde Uğur Başkanı, ilçe başkanımızla beraber ziyaret ettik. Büyükşehir Belediye Başkanımızı. Kenar mahallelerde altyapıda yani sudan dolayı bozuk yollar vardı. Söylenen şu: kış mevsim yaptığımız zaman oturacak ve hiçbir anlamı kalmayacak. Muhtemel ki bahar döneminden itibaren onların hepsini yapacağız. Yani şu var, dersen ki benim orayı yapın, muhtemel ki üç ay sonra diyeceksin ki yine çöktü.
Necati Çay boş ver.
Bak.